Baba çek abi bir dakika içinde tamamdır.
FBI.
Sen de yeni mi başladın göreve? Hayırdır?
Ama bekleyin şimdi bir iki dakika yani o kokuyu almayan sigara yakması peşinden.
O tüp kokuların içinde ya, kolay kolay almaz.
Allah edecek ama neyse olacak bir şey yani.
İlla da görüntü derseniz akşam hoca geliyor hoca, o zaman alırsınız.
4 gibi geliyor değil mi?
4-4.30 gibi buradadır. İyi sağlam çıktı arabadan Allah'a şükürler olsun. Ekrem, Murat'ın kayınpederi değil mi? Efendim Ekrem abi. Efendim Ekrem abi. Yok yok abi alttayım. Kamera görüntülerini polis memur bey istedi, onları veriyorum. He abi ya. Yok yok Allah'a şükür olsun bir şey olmadı. Yanık manık oldu herhalde onda. Ha Mehmet'in o tüpçü Mehmet'in araba.
Yüz göz hep yanında var, görüyor musun?
Ha, sağ ol abi sağ ol. Ben seni sonra arayayım mı? Ha, ben seni sonra arayayım mı abi, memur beyleri görüntüleri verin.
Bravo araç.
Tamam abi görüşürüz.
Herhalde yeter.